Her şey var, şey var, enerji işte. Nasıl?
Bir dahakine, bir dahakine pusarak oynamayacaksın, tamam mı? Tamam, bir dahakine pusarak oynama kardeşim, tamam mı? Kötürüm verir seni, kötürüm.
Awesome.
Pusarak oynuyor ya. Hiçbir yere sıkmam.
Teşekkürler.
Abi şimdi Nova'ya oynayacağız ya da şuraya oynayalım, şuraya oynayalım chat. Abi yeni gelenler hoş geldin. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Yapma, yapma, yapma. Abi bu nasıl öyle biliyoruz? Abi nasıl ama, nasıl ama? Ya abi hayır ama hayır. Ne olur.
Hepinize selam arkadaşlar, ben karşınızda S iki G Şırnaklı. Bugün kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Abi bugün S iki G MACRO'YU ghostladık, içinden geçeceğiz içinden. Abi bir baktım yayına girmiş hemen, vallahi ben girer girmez yetişemedim, kaydı açana kadar, mikrofonu düzeltene kadar. Abi öyle geldim hemen ekran kaydını açtım, çatapata girdik vallahi. Ne olacak ne bitecek bu videoda hiçbir haberimiz yok. Abi yayını açtığını gördüm, hemen ghostladım, yetişemedim abi uçağa girene kadar. Vallahi bir anda açtım da geldim abi. Sizden ricam bu videoya bile bomba bir like ve yorumlar yapmayı unutmayın. Adamsınız. Adamsınız.
Olmaz gider çoktan çok.
Excellent work.
Helalsiniz oğlum. Temizleyin baba, herkesi vurun. Benimle oynayın ha. beş, altı.
Havada beş kişi vurdum, havada beş kişi vurdum. Emin misin? Eminim. Ananı satayım. Kaç kişi vurdum havada? Ne oldu? Oy, kaç kişi vurdum havada? beş kişi vurdum. Ne dedim size? Abi babalar sözünü tutar. Anneler sözünü tutmaz. <laughs>
Soldaki, solda adam var mı? Solda adam var. Önümden birine kattım. Tamam, helalsiniz oğlum. Bana yakın oynayın, bana yakın oynayın. Nakladım oradan birini. Tamam, o da geldi. Ay oradan birinin öyle bir vurmuşum ki kafayı yersin. dört leş güzel. Sizde kaç şiş var? İki rekor gel.
Üç var bende abi.
Helalsin oğlum. Şimdi gel abisi, sağdan oynasak mı? Gel sağdan oynayalım. altı kişi kaldı aslında. Yanlış şaşırmak vurmayın aman diyeyim bana.
Nerede nerede?
Tamam üç. Şuradan da biri geliyor galiba. üç baygın, arkamda biri var, inşallah o çakallık yapmaz. Ulan galiba öleceğim hissettim ya. Oha ama kilimi nasıl çaldı ya? Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Güzel kilim var, beş kill. Ama ben bir sürü kill bayıldım ya. Oy oy oy, tamam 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 tamam. Şurada adam var da nasıl yapacağız? Tamam onu da vurdum vallahi, onu da vurdum, onu da vurdum. Balkona kaçayım diyor, diğerleri geliyor. dört kişi bunlar, dört kişi. Oha lan.
Watch out!
Biliyorum.
Help!
Mahkeme.
Tamam şunu baydım. İki baydım. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Ulan bir tane bomba tek var zaten, ne yapacağız?
İki numarayı tut, iki numarayı tut. Ben supportum size, supportum size. Adam sıkıntılı elemana benziyor. Oğlum adam U M P ile bana nasıl vuruyor?
Oha lan çok iyi vuruyor oğlum. Ama alacağız alacağız alacağız, sakin. Onlar gelecek baba. Tamam Lozi'yi de aldım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Buraya gel. Gel ya, bu hiçbir şey yapamadı ya. Hiçbir şey yapamadı çocuk ya. Al şu bombayı dayı. Nerede? Lan. Lan dur dur dur. Lan dur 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 dur. Abi yapma be. Sıkıntılı eleman diyorum abisin. Gel bana. Abi.
Tamam.
Gel gel artık. Hayır bak bunu diyeceğim. Yapma yapma yapma. Restro nereye gitti Restro? Restro gel buraya. Abi onu yiyeceğim ya. Ne yapıyorsunuz oğlum siz ya? La bir tane adam vuramadık ya.
Yat lan aşağıya.
Şu kim? Yat lan. Yat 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 yat. Tamam, şunu da aldım, şunu da aldım. Çok iyi, çok iyi, son bir. Hayır ya. Tamam, vallahi şunu da aldık. Çok iyisin be Şırnaklı. Oğlum adamların içinden geçtik. Dur dur dur.
Bunu vurmamız lazım.
Tamam.
Kastı kastı, çok fena kastı kastı. Arkanızdan araba geliyor. Bekle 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 bekle. Vur. Adamsınız bu oğlum, gidin oğlum. Araba geldi, araba geldi. Vur onu, vur onu, vur onu, vur onu, vur onu. Vur onu, vur.
Tamam tamam, birini baydım, birini baydım. Şurada hemen yaklaşayım ki basmam lazım vallahi.
Nasıl bayılıyorsunuz oğlum, bayılmayın ya. Ne yapıyorsun gerizekalı toksi? Tut bunu, tut bunu, tut bunu, ben bir yöne oynuyorum. Tut. Helalsin oğlum. Salonu bana yumruklayacağım. Salonu bana yumruklayacağım.
Tamam.
Salonu. Salonu yumruklayacağım. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Bir dahakine, bir dahakine pusarak oynamayacaksın, tamam mı? Tamam, bir dahakine pusarak oynama kardeşim, tamam mı? Kötürüm herif seni, kötürüm.
Awesome.
Pusarak oynuyor ya. Oynama kardeşim, tamam mı? Kötürüm herif seni,
I'm
Oğlum bekle
kötürüm.
recalling a teammate.
sen, bekle sen, sen kaldır beni, kaldır kaldır.
Your teammates can still recall you.
Bekle oğlum, sen o bıçağı hak et. Ben size bir ve sekiz attım, size bıçak atmadım oğlum.
Thanks.
Sen erkek misin lan, bana bıçak atıyorsun? Bekle lan sen, bekle bekle.
Arabayla gideceğiz. Ya yapma şu anasını siktiğim şeyini, yapma amına koyayım ya. Motorla gelin, motorla gel. Motorla gidelim, şu üçlü motor. Ay vurdum onu, tamam tamam. Gel gel gel, köprü pusu atacağız, gel benimle gel. Gel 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 gel. Gel. E, restore gel benimle, restore gel, sen de arabanın üstüne bin. Arabanın üstüne bin.
Dur. Sıkma. Tamam aslansınız, aslansınız. Sıkma sıkma, hiçbir şey sıkma. Allah çocuğu alamadım. Araba geliyor, vur şunu. Araba geliyor, vur. Helalsin oğlum sen. Daha var, araba var. Arabayı, arabayı ezme, arabayı yeter. Bekle bekle, arabayı bir şey yapma. Helalsiniz oğlum siz. Ne yaptınız oğlum siz burada?
Dur Ömer. Pus orada, aynen adamsın. Ha vurdu vurdu, birini vurdu vurdu, tamam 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 tamam. Ses verme Ömer, ses verme. Yo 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 sıkma. Bekle bekle sıkma. Kapışıyorlar kapışıyorlar, ses verme, kapışıyorlar, ses verme. Tamam tamam bekle, vurdu onları, vurdu. Oha lan bunlar ne yaptı? Oğlum köprünün içinden geçtiler, biz şimdi biz de şimdi onların içinden geçeceğiz lan. <laughs> Abi.
Gel benimle, gel benimle, gel benimle. Gel benimle oğlum, helal lan size, helal lan size. Helal lan size. Hiçbir yere sıkma.
Teşekkürler.
Abi şimdi Nova'ya oynayacağız ya da şuraya oynayalım, şuraya oynayalım chat.
Geliyor geliyor. Ha geliyor geliyor, sus sus sus.
Abi yeni gelenler hoş geldin. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Yapma yapma yapma. Abi bu nasıl söyleyebiliyoruz? Abi nasıl ama, nasıl ama? Ya abi hayır ama hayır. Ya ya abi yeter artık, yeter yeter yeter. Of. Ya ben çıkıyorum vallahi bile gidiyorum ya. Ben size daha chat, ben yayını mayını kapatıyorum, görüşmek üzere. Vallahi bile yok ya, ben gidiyorum ya, görüşmek üzere ya. Chat.
Yatın lan aşağıya. Yatın lan aşağıya oğlum. Yumruğun bedelini ödetirim lan size. Ben ne dedim lan size? Ya kardeş. Sen bana dört kişi yumruk atarsın, böyle eline verirler makro. Yat lan bot aşağıya. Kardeş sen kimsin oğlum sen? He? Şurada takılmış kalmış zaten. Böyle lootlara tara. Tara Ömer, tara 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 lootlara tara.
Kardeş sen kimsin? Yat lan aşağıya. Bir daha da gözümüze görükme. Ağzını burnunu dağıtırım ha. Birisi atladı galiba. Düştü mü? Tamam ben vuracağım. Dur dur, ölmedi inşallah. Nereye düştü?
Marked a location.
Orada mı? Nerede? Ha? Ölmedi Ömer, ölmedi, aşağıya düştü ya. Ha ölmüş. Lotu gitmiş. Sonuncusu nerede? Nırın nırın nırın. Ya da gel kendimizi patlatalım. Win'i ona vereceğiz chat. Bu win'i ona verelim. Vallahi uğraşmaya gerek duymaz. Patlat bizi, patlat. At. At at çantanı da at yere. Ee, ben niye patlamadım? Ben patlamadım. Tamam arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videoda kime ghost atalım yazmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Hepinizi öpüyorum. Ya bir like, bir beğeni, bir de e, abone olursanız çok sevinirim. iki yüz elli bin aboneye de çok az kaldı. Allah'a emanetsiniz. Öpüyorum hepinizi. Bye.